Merhaba arkadaşlar. Bilgin Arının Kovanı'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu videomuzda resimdeki plaka kodunun hangi şehire ait olduğunu bulmaca oynayalım. Hazırsan başlıyoruz. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Adıyaman. B. İstanbul. C. Ankara. Doğru cevap Ankara. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. İstanbul. B. İzmir. C. Mersin. Doğru cevap İstanbul. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Afyon. B. Bilecik. C. Adana. Doğru cevap Adana. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Karabük. B. Zonguldak. C. Kastamonu. Doğru cevap Karabük. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Bursa. B. Balıkesir. C. Bingöl. Doğru cevap Balıkesir. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Nevşehir. B. Kayseri. C. Kırıkkale. Doğru cevap Kırıkkale. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Van. B. Tunceli. C. Hakkari.
Doğru cevap Van. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Elazığ, B. Erzincan, C. Erzurum. Doğru cevap Erzurum. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Muğla, B. İzmir, C. Denizli. Doğru cevap İzmir. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Zonguldak, B. Kastamonu, C. Bolu. Doğru cevap Zonguldak. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Mardin, B. Muş, C. Malatya. Doğru cevap Malatya. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Trabzon, B. Rize, C. Artvin. Doğru cevap Trabzon. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Düzce, B. Kocaeli, C. Sakarya. Doğru cevap Sakarya. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Yalova, B. Bursa, C. Balıkesir.
Doğru cevap Yalova. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Sinop, B. Samsun, C. Kastamonu. Doğru cevap Samsun. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Gaziantep, B. Hatay, C. Şanlıurfa. Doğru cevap Şanlıurfa. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Antalya, B. Adana, C. Muğla. Doğru cevap Antalya. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Eskişehir, B. Kütahya, C. Uşak. Doğru cevap Kütahya. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Diyarbakır, B. Van, C. Bitlis. Doğru cevap Diyarbakır. Bu hangi şehrin plaka kodu? A. Ankara, B. Sakarya, C. Bolu. Doğru cevap Bolu. Bilgin Arı'nın kovanını izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.